Erzurum'daki depremzedelere moral yemeği verildi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından depremzedeler yurdun dört bir yanındaki KYK yurtlarına sevk edildi. Erzurum'a gelen depremzedeler de öğrenci yurtlarında barınıyor. Onlar için bir yemek organizasyonu düzenlendi. 60 depremzede ailenin katıldığı yemekte vatandaşlara cağ kebabı ikram edildi. Organizasyona katılamayan depremzedelere ise yemekleri paket yapılarak kaldıkları yurtlara gönderildi. Programda Kur'an-ı Kerim tilaveti vardı ve biten 20 hatimin duası edildi.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Çocuklar için de ayrı bir etkinlik alanı oluşturuldu. Az da olsa depremin acı hatıralarının unutturulması için çocuklara eğlenceli anlar yaşatıldı. Kendi evleri kadar olmasa da depremzedeler Erzurum'da ağırlanmaktan oldukça memnun.
Biz yani burada çok memnunuk. Allah razı olsun. O kadar memnunuk ki yani hiç A'dan Z'ye hiçbir şikayetimiz yok. Çok memnunuk oğlum.
Burada bizi çok iyi karşıladılar. Yani eksiklerimizi gidermeye çalışıyorlar. Zaten hiçbir şeyimiz yok. Yurtta çok ilgililer. Tüm insanlar gerçekten çok iyi. Yemeğimiz vesaire hepsiyle ilgileniyorlar. Sağ olsunlar.